Selam olsun. Ben Berrak Ahi Aysel. Videomuzun bu üçüncü bölümünde Hakikat Sofrası'ndaki öğretilerimizle ilgili öğrendiklerimi aktarmaya devam ediyorum inşallah. Rabbimin izniyle. Evet, sıradaki öğretimiz israf etmemek. İsrafın her türlüsünden sakınmamız gerektiğini öğrendik biz. Rabbim bize bunu öğretti. En son gelen gaybi bilgiyle kuraklığın olacağını, susuzluktan kaynaklı, yağışların azlığından kaynaklı kuraklığın olacağını ve bundan dolayı su israfı yapmamamız gerektiği bize özellikle söylendi. En son gelen bilgi buydu. Ama onun haricinde her şeyden israf etmememiz gerektiğini öğrendik. İlmin bile israf olmaması gerektiğini, yani Rabbimize öğrendiğiniz ilmi tebliğ edin, insanlara hakikati anlatın diyor ama sizi kalbini açmış dinleyenlere anlatın. Kalbini açmamış olanlara anlatıp ilmi israf etmeyin diyor. Yani bunu bile Rabbim çok kıymetli onun için onu bile israf etmeyin diyor. Sevgiyi israf etmeyin diyor. Vaktinizi israf etmeyin. Her şeyin israfından kaçının istiyor. Evimize gelen böcekler, yazın çok yaşarız bunu. Yaz kış fark etmiyor gerçi ama bunların da Rabbimizin bize misafiri olduğunu öğrendik biz. Onlarla sohbet etmeyi, konuşmayı, onların da bizi anladığını, aslında onların da bizimle yani ruhen bizimle bizi hissedip bizimle konuştuklarını, tabii biz henüz onları çok hissedemesek de o enerjiyi alıyoruz. Yani benim evde mesela karıncalar vardı. Ben karıncalarla onların gelmelerine ilk zamanları çok memnun değilken sonra sonra onlarla aramdaki bir bağ oluştu ve ben onların gitmelerini istemedim ve ama sonra onlar beni bırakıp gittiler. Ama gerçekten de onların bizim evimize bir misafir olduğunu, Rabbimizin misafirleri olduğunu öğrendik. Sadece eş, dost, akraba değil, onlar da bizim misafirlerimiz. Ve yaratılan her şeye selam vermeyi öğrendik. Bu sadece insan değil, bir bitki, bir çiçek, kuş, hayvan, ağaç, her şeye, güneşe, buluta, gökyüzüne, yani Rabbimin yarattığı her şeye selam vermeyi öğrendik. Ve evimize gelen her bir misafire hoş geldin demeyi zaten biliyorduk ve bunun önemini öğrendik. Yani çünkü önemini Rabbimizin katında misafirin çok önemli olduğu ve bize gelen akışlarda da hep hoş geldiniz diye başlayarak Rabbimin katında misafirliğin çok önemli olduğu için orada da hoş geldin diyerekten başlanılmasıyla bize bunun önemini öğretmiş oldular aynı zamanda.
Ve Rabbimize güvenmeyi öğrendik aynı zamanda. Rabbimize teslim olmayı. Yaşadığımız her şeyde bir hikmet olduğunu, Rabbimizin o yaşadığımız şeyi bizim yaşamamıza izin veriyorsa vardır bir bildiği deyip Rabbimize teslim olmayı ve ona güvenmeyi öğrendik. Çünkü Rabbimiz tüm yarattıklarının iyiliği için, onun hayrı için ister her şeyi ve o bunu nasip ettiyse, izin verdiyse vardır bir bildiği demeyi öğrendik. Hepimizin geçmişte yaptığı bir sayılı zikir, sayılı olmasa da tekrarlanan zikir, bir sayı olmasa bile bunun Rabbimizle bir pazarlık olduğunu öğrendik. Çünkü Rabbim bizden bunu istemiyor. Esmalar olsun, işte diğer ne diyeyim başka herhangi sureler ya da dualar, hani sayılı sürekli okuduğumuz şeyler, adı ne olursa olsun. Bunu istemiyor Rabbim. Yani diyor ki papağan gibi tekrar ettiğiniz, içinde hiçbir duygu, his, huşu olmadan yaptığınız bu sözleri ben istemiyorum diyor. Bana samimi bir kalple gelin. Hani bir kere Rabbim de ama kalpten de samimi de bana o şekilde gel. O bana yeterli diyor. Ve bu sayılı olarak yaptığımız zikirlerin de Rabbimizle bir pazarlık olduğunu söylüyor. Yani zaten genelde nedir? Bir şey talep ederiz. Onun karşılığında o zikri çekeriz. Yani Rabbim sen hani bana bunu verirsen ben de karşılığına zikir çekerim ya da zikir çektim karşılığında bana bunu ver demek gibidir bu. Bu Rabbimize karşı çok büyük bir saygısızlık aslında. Biz iyi bir şey yaptığımızı zannetmişiz. Yani ben de yaptım bunu geçmişte. Çok o zikirlerden çok yaptım ama şunu düşünemedim. Aslında böyle yaparak Rabbime nasıl büyük bir saygısızlık yapıyorum. Onunla pazarlık yapıyorum. İyilik yaptığımı, iyi bir şey yaptığımı zannederken nasıl büyük bir gafletin içerisinde olduğumu anladım. Bunun için de tövbe ettim. Yani bir gün sayılı zikir çektiğim için tövbe edeceğim aklıma gelmezdi açıkçası. Ve kibir. Kibir, Rabbim kibir sevmiyor. Yani bu yolda kibirli olduğunuz zaman bu yolda yürümeniz zor. Hani yoldan direkt şeytanın yoluna gidebilirsiniz. Yani kibir istemiyor. Onu direkt bu şekilde söyleyeyim ve kibirle ilgili anca söyleyeceğim bu kadar olur. Çünkü kibir hiçbir şekilde kabul edilmiyor bu sofrada. Hiçbir yerde kabul edilmiyor zaten. Ve anda kalmayı öğrendik. Bu çok önemli. Anda kalmak. Rabbim diyor ki geçmişi unut, geleceği de düşünme, şu anı yaşa. Anı yaşadığında asıl o huzuru o zaman yaşarsın. Geçmişe takıldığında geçmiş sürekli Ve nefsin ve şeytan seni sürekli geçmişinle oyalar. Gelecekte kaygısı sana yaşatır. Seni anı kaçırmana neden olur. Ve sen o huzuru yaşayamazsın. Ve Rabbinden gelen o hisleri, o güzel duyguları da kaçırırsın. Anda kaldığında gözlemci olabilirsin ve anda kaldığında o gözlemlediğin şeylerden bir öğreti alabilirsin. Rabbim her an bir öğreti içerisinde aslında bizlere anın kıymeti de burada geliyor. Anda kaldığında Rabbinden gelen o çevrendeki gözlemlediklerinle alabileceğin öğretileri kaçırma diyor. Çünkü o öğretiler senin döngülerini tamamlamanda, sınavlarını geçmende çok önemli bir öğreti. O yüzden ve aynı zamanda huzurlu olman için, stres, kaygı, korku, endişe hiçbir şey yaşamaman için en güzel anda kalmak ve Rabbinle huşu içinde yaşamak.